Arkadaşlar hepinize merhaba, günaydın. Hop şöyle hemen ayağa kalkayım, bir dikileyim bugün ayağa. Bugün çok güzel bir troll yapmayı düşünüyorum aileme. Arkadaşlar var ya, bugün sinirlenme taklidi yapacağım. 24 saat boyunca ailemle birlikte arkadaşlar çok sinirleneceğim yani. 24 saat boyunca sinirli olacağım. Aileme bağıracağım, çağıracağım arkadaşlar, kızacağım onlara. Yani değişik değişik hareketler yapacağım valla. Beni böyle hiç görmediler yani şimdiye kadar. Bugün beni çok sinirli görecekler ve öfkeli görecekler. Sizler video beğenmeyi ve durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve güzel video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. 24 saat boyunca ne yapabiliriz yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Birkaç makyaj yapacağım arkadaşlar. Suratımı kızartacağım ve ondan sonra da kaşlarımı çatıp arkadaşlar bağıracağım, çağıracağım. Camları falan kıracağım. İzleyin şimdi. Tabi bunları yapabilmemiz için ilk bir dışarı çıkmamız lazım. Ailem günaydın. Nasılsınız canım ailem ha? İyi misiniz?
Aşkım burada sana bak çok güzel bir tane pizza yaptım.
Oh be, çok güzel kokuyor pizza Yağmur. Birazdan gelip yiyeceğim.
Tamamdır aşkım, bekliyorum.
Babacım nereye gidiyorsun ya? Bak ben de Sünger Bob izliyorum.
Aynen birader, ben de izliyorum.
İyi izleyin bakalım, ne güzel. Hemen geliyorum, bekleyin, birkaç işim var. Arkadaşlar şu anda yumuşak davrandığıma siz bakmayın. Birazdan aşırı sinirli davranacağım için şimdi arkadaşlar yumuşak davranayım ki sonra arkadaşlar anlamasınlar. Şuraya girelim, gerekli malzemeler burada. Hemen açalım bakalım şurayı, kırmızı boyamızı alalım arkadaşlar. Rujla alakalı, ruj lazım değil. Bu ne ya, ruju ne yapayım? Neyse kırmızı boyayı şimdi suratımıza güzel güzel boya yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar, artık çok sinirliyim. Bunların hepsini buraya koydum. Gördüğünüz gibi kapatıyorum burayı. Aşırı sinirliyim. O kadar sinirliyim ki var ya, hiç anlayamayacaklar rol yaptığımı. Neyse içeri girelim bakalım şöyle. Hadi bakalım şöyle kapıya vurarak gideceğim. Hop. Allah dur, vuramadık arkadaşlar. Hop şöyle girelim içeri. Nerede lan yemeğim? Benim yemeğim nerede?
Ay aşkım ne oldu sana ya? Bir şey mi oldu dışarıda? Yemeğini yaptım dedim ya burada.
Eğer bir güzel olmazsa bu yemek var ya, bu evi yıkarım Yağmur, haberin olsun.
Ya aşkım ne diyorsun sen ya? Ne oldu sana, içine şeytan mı kaçtı ayol?
Sus be Yağmur, sus. Allah Allah, benim sinirimi bozmayın lan bu evde. Bu evin kralı benim, anladınız mı?
Babacım biraz bağırmazsan sevinirim. Burada Sünger Bob izliyorum.
Aynen birader, ben de.
Başlarım lan sizin sünger bobunuzu da, alın lan televizyonu da kırmaya götürüyorum. Kıracağım lan bu televizyonu. Kıracağım. Çekilin çekilin lan. Şuraya koyayım televizyonu. Çekicimi de aldım geldim. Çekilin lan, bu televizyonu kıracağım. Kimse bana karşı çıkmasın. Hala sünger bob izliyor. Şuna bak.
Babacım niye televizyonu kırıyorsun? <laughs>
Birader ne oldu sana, ne bu sinir?
Sana ne lan, ne sinirse sinir. Kafana baltayı koyarım vallahi fakir. Benim sinirlerimi hoplatma lan.
Tamam oğlum, bir sakin ol ya.
Sus lan fakir, sus. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Heh, şöyle de kırdım televizyonu. Şimdi iyicene kıracağım arkadaşlar. Kırın lan. Şimdi bunu da gideyim çöpe atayım arkadaşlar. En güzeli. Şuradan şöyle çık, şuradan at gitsin arkadaşlar. Heh, tamamdır. Bir daha o televizyonu izlediğinizi görmeyeceğim.
İyi de sanki ne yaptık? Yaramazlık mı yaptık ya?
Birader sen delirmişsin.
Susun lan. Karşı gelmeyin bana, susun. Allah Allah, yürüyün eve.
Of babama ne oldu ya fakir abi?
Delirdi herhalde, ne bileyim.
Allah Allah, beni çıldırttılar ya. Şimdi şu yemeğimi yiyeyim de bir karnım doysun artık. Yağmur, bu neli pizza?
Aşkım sucuklu kaşarlı da niye bağırıyorsun ki bana?
Sus Yağmur, benim sinirlerimi bozma. Vallahi camı çerçeveyi indirteceksiniz lan bana. İndirteceksiniz camı çerçeveyi. Allah Allah.
Ay aşkım sen delirdin mi, ne oldu sana, sende bir şey var bugün.
Sus Yağmur ya, sus. Bu ne lan böyle, burası pizza. Yağmur bu ne lan? Bu nasıl pizza? Git bana hemen yeni bir tane pizza yap çabuk.
Aşkım bağırma ne olursun, yalvarırım ya, korkuyorum bak senden.
Korkacaksın tabii, bu evin reisi benim lan. Neyse, bu pizzayı hiç beğenmedim. Kırıyorum bu pizzayı da, al şu pizzayı da, gözüm görmesin bu pizzayı. Gerçekten de iğrenç olmuş bir pizza. Bu kadar mı kötü olur Yağmur?
Of aşkım tamam, yine pizza yapayım. Al birazcık meyve ye.
Yiyin bakalım, bu da kötüyse var ya, bugün dayağı yersiniz, ben size söyleyeyim. Sen de ne bakıyorsun lan fakir?
Ne yapayım oğlum, bakıyorum ne yaptım ne dedim sanki ya. Yeter mi birader, yeter.
Sus lan, hemen de karı gibi küsme fakir. Vallahi vururum ben sana şimdi bir tane. Neyse şundan yiyeyim. İğrenç iğrenç, bu ne lan, meyveler çürümüş. Yağmur bu meyveler çürüdü halde burada ne arıyor? Götür çöpe atsana şunları.
Tamam aşkım. Tamam özür dilerim tamam.
Allah Allah, yeter be, sizle mi uğraşacağım? Ne siniri bozdunuz benim ya. Allah Allah, yukarı çıkıyorum ben. Sakın yukarı kimse gelmesin, geri olursa döverim.
Of babama bir şeyler olmuş.
Allah Allah ya. Arkadaşlar neyse, çaktırmayın. Arkadaşlar vallahi sinirliyim, çok sinirliyim. Anlıyorlar arkadaşlar sinirli olduğumu. Vallahi billahi var ya, korkmaya başladılar benden. Ben olsam ben de benden korkardım. Birazdan ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Yukarıda bir patlama yapacağım. Burada bir TNT patlatacağım. Ve sinirle patlattığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne tepkiler verecek yani nasıl tepkiler olacak çok merak ediyorum doğrusu. O zaman sinirli taklidine geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar. TNT'leri şuradan şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TNT'leri koydum. Bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar, TNT'ler tamam. Gördüğünüz gibi TNT'ler 10 numara yerleşti. Şimdi buradan şöyle bir tane arkadaşlar kablo çekelim. Tamamdır. Patlattım arkadaşlar, patlatıyorum. Hadi bakalım. Evet, Geronimo. Hadi bakalım. Alın lan, bu evi yıkarım demiştim size. Bu evi başınıza yıktım. Ne oldu? Beğendiniz mi yaptığınızı?
Ay aşkım tamam da niye bacımıza yıktın evimizi? Güzelim evimiz mahvoldu.
Evet, hepsi senin yüzünden Yağmur. Hepsi senin yüzünden. Bana düzgün pizza yapmazsan ağda böyle olur işte. Anladın mı beni?
Aşkım iyi de yapacaktım. Niye böyle yaptın? Şimdi ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Ben gideceğim otelde kalacağım. Siz de dışarıda kalacaksınız. Yaptığının bedelini bu şekilde ödeyebilirsin.
Ne diyorsun oğlum sen? Delirdin mi lan sen? Sen ne yaptığını zannediyorsun birader ya? Ne bu sinir?
Babacım sen benim babam mısın anlamadım ki.
Babanım tabii ki. Ne anlatıyorsun lan sen? Vallahi benim canımı sıkmayın bak ha. Hepinizi döverim. Ben gidiyorum şimdi, anlaşıldı mı? Ben gelmeye bu evin halini düzeltin, tamam mı?
Nasıl düzeltelim oğlum, nasıl?
Vallahi onu bunu bilmem. Ben anlamam fakir. Bu evi tekrardan eski haline dönüştüreceğim. Hepsi senin suçun.
Tövbe estağfurullah, git lan git.
Arkadaşlar tamamdır, şöyle yürüyelim bakalım. Ulan var ya, iyicene sinirlendiler arkadaşlar. İyicene. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir testere bulacağım. Onları kovalayacağım testereyle. Bu sefer var ya aşırı şaşıracaklar. Konuşamadım bak. Fırın dükkanımızı da biliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Buraya başka ne dükkan açabiliriz, yorumlara yazın. Şimdi bir testere bulmaya gidelim.
Ulan bu birader niye böyle yaptı ya? Kendisi niye bu kadar sinirli, bir şey mi yaptınız?
Hayır fakir, hiçbir şey yapmadık.
Evet fakir abi, vallahi ben hiçbir şey yapmadım bugün, yemin ederim.
Ben de bir şey yapmadım. Bu niye bu kadar sinirli anlamadım ki. Neyse dikkat edin, bu delirmiş galiba, deli olabilir.
Of fakir, deme şöyle şeyler, beni korkutma ya.
Vallahi bilemedim, siz en iyisi beni takip edin, gidelim.
Fakir abi nereye?
Oğlum buralarda durmayalım, birazdan gelir bizi falan döver vallahi bu. Delirmiş oğlum bu, vallahi delirmiş lan. Allah Allah, neyse yürüyün gidelim.
Of fakir abi deme öyle şeyler ya, çok korkuyorum.
Neyse tamam ya, korkmayın, boşverin, bir şey olmaz.
Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir testere buldum. Şimdi onların yanına doğru gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle gidelim. Hey buraya bakın. Ne yaptınız lan siz? Evi hala bitirmediniz mi?
Birader o elindeki de tövbe estağfurullah.
Aşkım bir kaza çıkacak, indir şunu.
Babacım korkuyorum senden.
Korkun lan tabi benden. Bu evin hali ne? Hala eskisi gibi olmamış bakıyorum da. Gelin lan buraya, gelin.
Lan koşun, delirmiş bu, koşun. Olamaz olamaz olamaz.
Gel lan buraya fakir. Geberteceğim seni. Gel oğlum buraya, kaçma diyorum sana. Gel buraya. Fakir vallahi geberteceğim kardeşim seni. Benden kaçışın yok. Gel buraya.
Buradan buradan beni takip edin, gelin çabuk.
Fakir abi bizi kovalıyor.
Aşkım yapma, ne olursun yapma.
Ha, gelin lan buraya, gelin.
Allah Allah, kaç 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 kaç. Ulan vallahi delirmiş bu. Yemin ederim delirmiş. Saklanın şuraya, saklanın saklanın. Burada durun. Sakın kimse kımıldamasın, yanıma gelin yanıma.
Geldik fakir, çok korkuyorum fakir, koru bizi.
Babam niye böyle oldu? Niye bu kadar sinirli?
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar benden çok fena kaçtılar. Ulan bu kadar korkacaklarını düşünmedim ya. Şuraya bir yere saklandılar vallahi, biliyorum arkadaşlar. Şimdi onları korkutmaya yavaş yavaş buradan gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan şöyle gidelim. deadpies ailesi aşırı korktular vallahi. Neredesiniz? Bakalım burada mısınız? Merhaba. Ha, neden benden kaçıyordunuz bakalım?
Aşkım ne olur artık bize vurma, zarar verme.
Babacım yalvarırım.
Birader ne yaptığını zannediyorsun? Sen eski Metin değilsin. İçine şeytan kaçmış.
Yok lan yok. Kimsenin kaçtığı yok oğlum ya. Ben size şaka yaptım ailem ya. Vallahi şaka yaptım. 24 saat boyunca sinirliymiş taklidi yaptım yani.
Yemin et, yemin et lan. Yalan söylemiyorsun değil mi?
Babacım çok korktum. Sanki sen benim babam değildin.
Aşkım ya, böyle bir şaka yapılır mı?
Yapılır tabi. Siz bana yaparken iyi. Ben size yapınca mı sorun oluyor? Ailem şaka yaptım. Canım ailem benim. Gel bir tane öpeyim seni de, şöyle öpeyim seni de bir tane öpeyim yanağından ama fakir. Çekil lan. Şöyle tamam.
Oğlum vallahi ödüm patladı lan. Ben seni hiç o kadar sinirli görmedim ki.
Göremezsin zaten fakir. Ben öyle bir sinirli bir adam mıyım? Pamuk gibi bir adamım ya. Neyse arkadaşlar. O zaman trollümüzün de bittiğine göre videoyu da bitirebiliriz. Sizler videoyu beğenmeyi yakın unutmayın. Hadi bakalım sağ sol çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Hadi bakalım arkadaşlar ve video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol öpüyorum. Videoyu paylaşın. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper videoya tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ortamda kırmızı bildirim açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle deadpies'te kalın.